Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizler için kolektif enerjilerde, kolektifte unuttu mu, beni unuttu mu, unuttu sandığınız kişiler üzerine tarihler verdiğimiz, detaylar verdiğimiz profesyonel bir açılım yapacağız. Farklı, gördüğünüz üzere çok farklı destelerden kullanacağız. Profesyonel şekilde bakıp inceleyip detayları sizlerle paylaşacağız. Hemen ben şöyle öncelikle tarot kartlarıyla başlamak istiyorum. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Bakalım unuttu sandığınız kişi nasıl bir konumda ya da sizlerin enerjisi ne yönde, birlikte detaylı, kapsamlı bir şekilde incelemiş olalım. Öncelikle Para Şövalyesi, Tılsım Şövalyesi kartını alıyoruz. Tılsım Kraliçesi kartı bizlere eşlik ediyor. Yine çok çok önemli bir kart, Kılıç Şövalyesi. Hemen bir kart daha alalım. Ve İmparator kartı. Şimdi aslında burada sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişilerle ilgili en çok benim dikkatimi çeken şey burada Boğa, Oğlak, Başak etkisi çok baskın gözüküyor. Fakat bu illa iki taraftan birisi Boğa, Oğlak, Başak olmalı demek değil. Tabii ki böyle bir durum olabilir. Fakat iki tarafında ya da sadece ilişki çerçevesinde bir tarafın çok fazla inatçı olduğunu, bazı konularda çok fazla inat ettiğini, işte kimileri mesela adım atmamak için mesela süreci uzatır. Kimileri mesela bazı şeyleri gerçekleştirmek istemediği yönünde inat eder. Bazıları inatla aynı hataları yapar, kalbinizi kırar ya da mesela sessiz kalmaması gerekirken sessiz kalır gibi. Aslında burada bir inat durumu karşı tarafta ya da her ikinizde bir tıkanıklık olduğunu çok net bir şekilde görüyorum. Bu yüzden aslında beni unuttu mu, unuttu sandığınız kişilerle ilgili ilk farkında olmanız gereken şey, sizleri unuttuğunu hiç sanmıyorum. Hayatları ne yönde giderse gitsin birazcık inatçı, birazcık ayak direyen ve aslında baktığımızda maalesef şu an sizleri unutmamış olsa bile ben geri dönmeyeceğim, çok inat ediyorum, işte benim bahanem şu, bahanem bu gibi çeşitli bahaneler sunan birini görüyorum. Tabii ki bu bir kolektif açılım ve tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Fakat bazılarının muhtemelen maddi sıkıntıları olabilir. Yani ya da bir şeyleri böyle somutlaştırma, somut hale getirme sıkıntıları olabilir. Mesela size sözler veriyordur ya da geri dönecek olduğunu bir şekilde ima ediyordur. Ama net adım yoktur, somut adım yoktur ya da gelip gitmeler vardır gibi kafanızda soru işaretleri oluşabilir. Maddi problemler ve bu tarz somutlaştırma sıkıntılarının haricinde sevgili arkadaşlar, maalesef bazılarında da Kılıç Şövalyesi ve İmparator kartıyla Karar almasını veya süreçleri hızlandırmasını engelleyen bir takım dış faktörler olduğunu görüyorum. Aile etkeni, farklı bir kadın, farklı bir erkek gibi arayı bozan insanlar veya tek bir kişi gibi dışarıdan da maalesef aklınızda kişiler negatif enerji almakta diye düşünüyorum. Fakat bu kişilerle ilgili şunu söyleyeceğim. Çok önemli bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Çünkü sizi unuttu sandığınız bu kişi ya sizinle alakalı ya da direkt olarak kendi hayatı, hani sizden tamamen bağımsız olarak çok önemli bir olay yaşayacak. Ve yaşadığı bu olay siz de dahil olmak üzere artık hayatındaki bazı şeyleri kendisinin somutlaştırmasını, daha somut bir şekilde, daha sözünün eri şekilde, daha sağlam şekilde ilerletmesini sağlayacak. Bu yüzden kıymetli arkadaşlar, sıkıntı hangi alanda olursa olsun sanki yaşanan bir olay bu sıkıntının, bu sıkıntılı gündemin reçetesi olacak demek istiyorum. Hemen şöyle ikinci kombinasyonla devam edelim. Birazdan bu arada tarihlerde tabii ki paylaşacağım. Joker kartı, para beşlisi kartı. Yine önemli, bakın Tılsım Kralı kartı ve Aşıklar kartı. Şimdi aslında burada arkadaşlar ikinizin arasındaki uyum çok fazla. Yani her ne kadar aslında bir inada binmiş süreç, bir tıkanıklık, bir blokaj etkisi görsek dahi karşılıklı ya uyumsuzlukların uyumu enerjiniz var. Tüm bu dış faktör engellerine ya da ortaya çıkan frekanslara rağmen ya da gerçekten aranızda muazzam bir çukur, muazzam böyle aşırı derecede büyük, yani kelimelerle anlatamayacağım kadar büyük bir derinlik var. Böyle bir çukur düşünün. En derin noktaya kadar bu kişiyle aranızda o çukur sanki böyle besleniyor, daha da derinleşiyor. O yüzden baktığımızda ne yaşanırsa yaşansın çok aslında ben unutma ihtimali görmüyorum. Ki zaten kendisinin para beşlisi, joker kartı ve aşıklar kartıyla aklında bir şekilde yer etmişsiniz. Ya tavırlarınızın farklı olması, ya onunla yaşadığınız farklı bir an, anı, yani sürekli olarak düşündüğü bir şeyler var. Sizin de olabilir. Mesela şuraya gitmiştik, o aklımdan çıkmıyor. Veya şu karakter özelliği var, bana şunu yapmıştı, aklımdan çıkmıyor gibi sizde ve onda karşılıklı olarak gözükebilir. Şimdi aslında aklınızda kişiyle ilgili burada yine kolektif tam orta noktadan ikiye ayrılıyor. Bazılarınız sevgili arkadaşlar bir kere zaten ayrılmışsınız. Bir kere zaten kopmuşsunuz ve bir fırtına yaşamışsınız ya da birçok kez. Onlar için artık bu başlangıç son olacak. Ama biz daha önce kopmadık, daha önce çok böyle bir şey yaşamadık diyenler bir kez daha barışıp bir kez daha ayrılıp sonrasında tekrar kalıcı bir barışma elde edeceksiniz. Bu yüzden kolektifte buraya dikkat çekmek istiyorum. Daha önce çok kez ayrılanlar artık son kez barışacak ama bir kez, hatta bu bizim İlk ayrılık durağımız, ilk negatiflik tecrübe edişimiz diyenler de barış, tekrar ayrılma, tekrar barışma şeklinde olacak. Zaten bilenler bilir, burada da özel açımlarda da hep dürüstlükten yanayım. Bu tarz olaylara da hazır olun, hazırlıklı olun demek istiyorum sevgili değerli arkadaşlar. Hemen tabii ki bir aşk açılımında beni unuttu mu dediğimiz, unuttuğunu sandığınız kişiyle ilgili bir açılımda Katina kartlarını kullanmazsak olmaz. Enerjileri de çok yoğun görüyorsunuz. Şöyle bu kartlardan da almak istiyorum. Bedes kartını alıyoruz. Zara kartını alıyoruz. Bir kart daha alalım. Kız çocuğu kartını alıyoruz. Ve yine önemlidir, Abanoz kartını da alıyoruz. Şimdi aslında burada karşınızdaki kişiyle ilgili şöyle söyleyeyim. Size karşı zaten yeni bir başlangıç yapmak niyetinde. Fakat bu kişiler bu başlangıcı çok böyle aceleye getirmek istemiyor. Ya da böyle hızlı bir şekilde yapayım istemiyor. Bunun yukarıdaki sebeplerin haricinde sizle alakalı olan bir kısmı da var. Yani bu benim son kurşunum. Ben karşımdaki kişiye son kez adım atabilirim. Bu benim son şansım dediği için kendi düzenini sağlamayı, maddi manevi kendi hayatında dengeye gelmeyi bekliyor da olabilirler. Yukarıda inatçı bir profil olmalarına rağmen. Ya da ikinci kısım için şunu söyleyelim. Siz onları affetmeyeceksiniz. Sizin kendi hayatınız var. Siz kendi hayatınıza gidiyorsunuz gibi bir enerji alanında çizmiş olabilirsiniz. Bu yüzden aslında sizinle alakalı merak ediyor, pişmanlıkları var. Kendine kızdığı noktalar var. Ama bunları kendi içinde kabul edip size karşı bazı adımlar atmak onun için yanlış bir şey. Veya benim için şu an bunu gerçekleştirmek çok böyle doğru değil gibi kendince bir kafa yapısı içerisine geçmiş diyebilirim. Bu yüzden aslında bu iki sebep de yine size karşı adım atmasını engelliyor. Ama şunu söyleyeyim, burada aklınızdaki kişi özellikle yukarıda söylediğim gibi çok önemli bir olay yaşayacak ya da birkaç olay tecrübe edecek ve önümüzdeki günlerde dediğim gibi tarih de vereceğim. Size karşı artık kalıcı adımlar atmaya başlayacak. Bu süreci hızlandırmak isteyen arkadaşlar tabii ki burada karar sizin. Hani yorumlarda da yazabilirsiniz. Ben adım atmam, ben atarım gibi ama ufak tefek çok büyüye kaçmayan adımlarda bulunabilirsiniz. Bu sayede aslında karşınızdaki kişiler sizin değerinizi anlama, size karşı geri dönüşler sağlama ihtimalleri de sunabilirler diye düşünüyorum. Hemen şöyle Katina'dan son kartlar almak istiyorum. Sonrasında diğer sol tarafta gördüğünüz destelere geçeceğiz. Net cümleler almak üzere. İsfahan kartı, Selena kartı. Artık birazcık daha sonucunuza da bakmak istiyorum. Yatağan kartı Ve yine mühim bir kart, güçlü bir kart diye düşünüyorum. Kalp kartını alıyoruz. Şimdi şöyle, aslında sizin sonucunuz kalp kartının üzerinde de gördüğünüz üzere pozitif. Yani verdiğiniz savaşlar muhtemelen pek çoğunuz için karmik diyebileceğimiz ya da kadersel diyebileceğimiz savaşlar. O yüzden aslında sevgili arkadaşlar, burada yatağın kartı ile birlikte şunu söylemek istiyorum. Tartışmalarınız, inişleriniz, çıkışlarınız olmuştur. Burada aslında özellikle geleceğe dair baktığımda da hep aslında ufak tefek şeyleriniz olabilir. Ama bu süreç İsfahan kartıyla ve Selena kartıyla artık bir şeyleri değiştirecek, olumlu hale gelecek. Bakın her iki kartta da değişim yazıyor. Bu tesadüf değil. Aklınızda kişi değişecek, sizler değişeceksiniz, şartlar değişecek. Pek çok şeyin kalıcı şekilde değişme ihtimali de sizler için kıymetli arkadaşlar kalıcı bir ilişki ihtimalini tabii ki gündeme getirecek diye düşünüyorum. Tabii ki burada şunun farkında olmak lazım. Her iki tarafta da bir acı var. Yani hem karşınızdaki kişiler hem sizler şu an bir acı dönemi, tıkanıklık döneminde olabilirsiniz. Ama zaten kadersel, karmik ilişkilerde bu tarz sınavları verdikten sonra tam anlamıyla şu kalp kartı göstermek de istiyorum. Pozitif duygular, iyi anlaşmalar, aşk enerjilerini bulacaksınız. O yüzden evet, bir unutma yok. Ama bu unutma olmamasına rağmen şu an karşı tarafların zamana, vakte ihtiyaçları olduğunu görüyorum. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarihler paylaşmaktan yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama bu açılımı dinledikten sonra 12 gün içerisinde lütfen sayın, dolaylı doğrudan bir takım hamleler görebilirsiniz. Eğer hamle görmezseniz de bilin ki hamle ufak tefek de olsa yapma sırası yukarıda Bedes kartıyla söyledim. Sizlerde olabilir. Hemen haleti ruhiye kartlarıyla açılımın şifa alanını derinleştirmek istiyorum. Bakalım bu kartlar ne diyecek? Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Bu kartlar çok da sevdiğim kartlar. Bakın özlemek kartını veriyor. Yani aklınızdaki kişilerde sizde belli bir anı, sizinle geçirdiğim şeyi sizlere özlemek. Aranızda belki kimileriniz çok büyük bir aşk yaşadı. Kimileriniz küçük şeyler ama öyle ya da böyle sevgili arkadaşlar, kolektifin neredeyse tamamı akılda kalmış, özlenilecek bir enerji alanı yaratmış diyelim. Hemen bir kart daha alacağım.
Yine aslında önemli bir kart. Bana ne söylesek çıkıyor maşallah, enerjinize sağlık. Geri çekilmek kartını alıyoruz aklınızdaki kişilerden. Yani aslında şöyle, aklınızdaki kişiler ben bir adım geride durayım. Siz de keza bu fikir yapısında olabilirsiniz. Her iki tarafta da ya belli şeyleri yaptıktan sonra ya da hiçbir şey yapmadan bir geri çekilme, kendi haline, kendi iç dünyasına dönüş, bu tarz frekanslar görüyorum. Fakat öyle ya da böyle bu geri çekilme çok uzun sürmeyecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Son kart, hazır mısınız? Mükemmel bir kart. Alyans kartı. Kimileriniz için bu tabii ki bu kartın ana mesajı evliliktir. Ama tabii ki profesyonel bakımda bu şu şekilde de yorumlanır. Tamamına erme, mutluluğa ulaşma, evliliğin de ötesinde hani böyle çok mutlu, uzun süreli, yıllarca sürecek bir beraberlikten bahseder. O yüzden çok büyük savaşlar dahi verseniz, çok büyük güzel enerjilerde sunsanız aslında bundan sonraki döngüler için evlilik temalarına ulaşacaksınız. Şimdi hazırsanız en önemli kartlar, konuşma kartları ve onların etkilerine geçmek istiyorum. Hemen şu kartları bir toparlayalım. Bakalım konuşma kartları ne diyecek? Şimdi burada şöyle iki gruba ayıracağım. Aklınızdaki kişiler eril enerji ise, aklınızdaki kişiler erilse sol taraf, yani bu tarafa odaklanmanızı rica edeceğim. Ve bu alan için ikişer tabii ki kart alacağım her alan için. Bu eriller için gelen ilk mesaj kartımız olsun. Aklınızdaki kişiler dişilse, ben bir dişil enerjiyi aklımda tutuyorum, onu unutamadım diyorsanız tabii ki sağ tarafa, yani bu tarafa odaklanmanızı rica edeceğim. Hemen şöyle ek konuşma kartlarıyla da destekleyeceğim. İyice kapsamlı, iyice detaylı bir açılım olsun. Tabii ki net cümleler alacağız. Bakalım sizleri unutmuşlar mı? Şu eriller için ekstra bilgi olsun. Şu da dişiller için ekstra bir bilgi olsun. Bu arada sizden ricam, lütfen yorumlarda niyetlerinizi totemleyin. Enerji alanlarınızı artırın. Tabii ki şunu diyebilirsiniz. Ben aklımdaki kişi eril, eril karta niyet ediyorum. Ya da aklımdaki kişi dişil, dişil karta niyet ediyorum. Bu enerji alanını artıracaktır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basarsanız yine mühür enerjisi çalışır. Ama lütfen yazalım. Erile niyet ettim, dişile niyet ettim. Kısaca da kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Çok kısa odaklanmanızı rica edeceğim. Bakalım kartlar sonrasında neler diyecek, birlikte okuyacağız. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle erillerin kartını alalım. Çok güzel, çok anlamlı bir mesaj. Belki de maziden kalanları ceplerimizden çıkarıp yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir. Bakın bu alanın geçmişi sorunlu. Yani erillerle sıkıntısız bir ilişkiniz yok. Ama bunları aşalım. Çok güzel bir döneme başlayalım diyor. Hemen dişile geçeceğim. Sonra erilin destek mesajını, destek kartını alacağız.
Dişil enerjiler, aklınızdaki kişiler diyor ki bakın çok güzel, bizim oralarda benim gibi sevenlere sevdası koyu kırmızı derler. Apaçık koyu kırmızı bir aşk ile sevdim seni. Dişillerde, dişil tarafta geçmiş ya da güncelde çok büyük sevgiden söz edelim. Hemen erillere tekrar dönüp destek kartını alıyorum. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Birinci anlamı sizi unutamamışlar. Hala aklındasınız. İkinci anlamı da kendi çevreleri, kendi etrafındaki insanlar, geçmişi onun peşini bırakmıyor. Ana sıkıntınız bu. Zaten yukarıda görmüştük. Hemen dişillerin ikinci kartı, ailemle ve çevremle sorunlarım var. Dişil tarafta da yine çevreden negatif etki olabilir. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Çok öpüyorum.